Merhaba ve eğlence serinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Eğlence serinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ben bu videoyu çektim. Yayınladım ilk gösterim olarak. Ama arkadaşlar yayınlanmadı arkadaşlar. Bir sıkıntı oldu. O yüzden arkadaşlar yeniden çekiyorum. Bakalım arkadaşlar, güzel bir video olacak mı? Lütfen arkadaşlar like atıp abone olun. Allah rızası için. Büyüsün bu kanal artık. Arkadaşlar like atıp abone olun ya. Bu şaka değil artık ya. Ve arkadaşlar bu videonun ikincisine, yani eğlence serisinin ikinci bölümünü istiyorsanız 5 like atmak zorundasınız arkadaşlar. Kanalı izleyenlerinin yarıdan fazlası abone değil arkadaşlar kanala. Abone olun bir ya. Parkur. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İlk oyunumdan lütfen imposter verme. Ben bıktım ya. Her zaman ilk oyunumda neden impostor olmak zorundayım oyun? Üf. Ve arkadaşlar 3 el oynayacağız bu arada. 11 dakika olmuş bile lan ya ara. Hemen arkadaşlar başladık. Başlıyorum hızlıca. Şuralara. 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 Başka nerelere saklandı? Aha gördüm. Öldü. Bir kişi kaldı. O da kaçtı elimizden gitti herhalde.
Arkadaşlar bakacağız her yere. Bakacağız. Bak her tarafta ikişer tane olması gerek. Bunlardan biri hissettim. Yok. Bilgisayar bölümünde yok gençler. Bardaklar bölümündeyim. İlk rafta kendisini bulamıyorum. İlk rafta yok gibi ya. İkinci rafa bakıyorum şu anda. Hop. Canım da çok az. Bak bunda da yok. Herkesin canı azaldı be. Abicim yok mu bunda da? Neredesin ya? Tüh be arkadaşlar, bir kişi kalmıştı ve ikinci elde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, başlamasına çok az kaldı. 4, 3, 2, 1, 0. İnşallah olmam yine. Olmadım arkadaşlar. İkinci turda olmadım. İlk videom arkadaşlar çok güzeldi ama YouTube yaptırmadı bana arkadaşlar. 3 el oynamıştık onda da ama üçünde de arkadaşlar çöp. Eve saklanacağım arkadaşlar. Bir tane ev. Hangi eve? Mavi. Her zaman sağ taraftakilere gidiyorum. Bu sefer sol. Ne alayım ki burada da? Üst kata mı? Nasıl nereye saklanacağım şuraya? Yani. Bu sefer inşallah bulunmam arkadaşlar. Bulunursam yine GG'yim. 3 dakikamız var. Haydi inşallah. Yani arkadaşlar ilk bir dakikada sadece 2 kişi yakalandı. Ben yakalanmadım. Bu güzel derken biri geliyor. Bakın. Mavi evde yokuz. <laughs> Her yeri tinlik tinlik arıyorlar. Vay güzel, burada böyle bakalım. Adamlar ne yapıyorlar diye geldi. Aha, iki kişi birden yakaladılar gibi gördüm.
Vay be, bir dakika kaldı ve yakalayamadım. Arkadaşlar geliyorlar. Geliyorlar. Yeşil evdeyim yazdım arkadaşlar. Kandırdım onları. Aha geliyor biri. Biri geliyor. Yeşil evdeyim dedim, kandırdım. Herkes şu anda yeşil evde, yani yanımdaki evde. Hayır. Kazandım, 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 kazandım. Vah! Arkadaşlar son elimizdeyim, bakalım kazanacağım. Bir de arkadaşlar dalgamızı da geçtik. Kandırdım, yeşil değil mavi evdeydim. He he. Yazdım. Adamları çıldırttım. Komik tabi. Başlıyoruz arkadaşlar son maçımıza. Arkadaşlar video uzun değil, 10 dakikacık filan arkadaşlar. Lütfen yani abone olun ya. Abone olun, like atın, izleyin, yorum yapın. Her şeyi yapın arkadaşlar. Lütfen. Burası neresi? Gene mi aynı yer? Bu sefer mavi ev değil, kırmızı eve saklanacağım. Oğlum iki kişi de beni yakalayacak. Küçük bir şeye dönüşeceğim. Küçük bir şey var mı? Şu var. Lan masa demedik. Şu dedik. Ağacın arkasına geçeceğim. Ağacın arkası. Oo, arkadaşlar bu ağacın arkasında beni bulmaları imkansız. Arkadaşlar bu sefer de kırmızı evdeyim diye kandırdım. Bir de geliyor ya, bir de geliyor ya. Şaka yazacağım. Şaka. <laughs> Arkadaşlar bizi yakalayamıyorlar ya. Önüme bakarsanız oha oha yakalamıyor la mavili. Mavili, mavili, mavili. Arkadaşlar 6.
Tövbe estağfurullah tövbe. Bilemedin. Orada değilim. Bilemedin, orada değilim. Aha. Dibimdesin. Yanım. Tabii yerlerdesin. Gizem mi la o? Oğlum yakalanacağım lan. Bir kişi var, o da benim. Siktir. Anam anam. Hayır, hayır, hayır. İşte bu, işte bu. Kazandım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yes arkadaşlar be. Gördün ya la. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.